Dünya çapında, Türkiye çapındaki en önemli beyaz et markalarına sahibiz Bandırma olarak. Banvit'imiz, şeker piliçimiz, bu pilicimiz ve sadece orada çalışan işçilere değil, bölgedeki tüm kırsal alandaki çiftçilerimize büyük bir refah kaynağı olmaktadır. Beyaz etle ilgili o kadar isyan etmemize rağmen, bakın beyaz ette iflaslar kaçınılmaz geliyor. Bir yıl önce Ankara'da uyarmamıza rağmen mecliste, hükümet ne yazık ki bu sesimize kulak tıkadı ve en son şeker piliçte 1700 bodrolu çalışanımız mağdur edildi. İşsiz kaldı. Bölgede giderek, Bandırma giderek kan kaybediyor ekonomisiyle. Şimdi soruyorum şimdi, bu pembe tabloları Türkiye için çizen ve 10 yıldan beri Türkiye'yi yöneten, Türkiye'nin dünyanın 16. büyük ekonomisi olduğunu söyleyen siyasi iktidar karşısında biz 16. büyük ekonomi olduysak, Bandırma, Balıkesir bu ülkenin en çok üreten bir ili olarak biz bu üretimin neresindeyiz? İşsiz sayımız artıyor. Sadece Balıkesir'de bir rakam daha vereyim. Balıkesir'de bizim 2005 yılından 2013 yılına kadar 56 bin iş yeri kapanmış Türkiye, Balıkesir'de. 56 bin esnafımız kepek kapatmış. Açılan iş yeri sayısı 36 bin. Şimdi büyüyorsak, gelişiyorsak, biz bunu Balıkesir'de göremiyorsak nerede göreceğiz? Maalesef tablo bu değerli arkadaşlar. Yani biz AKP iktidarı Balıkesir'e, Bandırma'ya kör olmuştur. Bırakın, biz daha fazlasını istemiyoruz. Bu Bandırma'nın ürettiği, yarattığı, devlete verdiği verginin %5'ini bize yatırım olarak verin. Şimdi soruyorum, bu rakamlar ortadayken ve Balıkesir'de gelirler vergisinde 1 ve 3. sıra Bandırma'dandır. Bandırma bu yatırımları niye alamıyor? Şimdi Bandırma'dan AKP adına siyaset yapan arkadaşlara sesleniyorum ben burada. Sizin göreviniz, sizi Bandırma'dan, bu bölgeden, Balıkesir'den seçen bu milletin sizden bunu sormak yok mu? Biz bağırıyoruz, çağırıyoruz ama biz muhalefetiz, sesimiz bu kadar çıkıyor. Ama sonuna kadar biz Balıkesir'in haklarını, Bandırma'nın haklarını sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bakın şimdi Bandırma yarın 17 Eylül gurur duyduğumuz bir günle ve bu günü de gençlik kollarımız güzel bir etkinlikle yarın taçlandırıyor ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da bu etkinliğimizi onurlandırıyor. Gerçekten biz bundan gurur duyuyoruz. Bandırma 17 Eylül size anlatmama gerek yok. Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşununun İzmir Hasan Tahsin tarafından atıldığını biliyoruz ve son kurşunda Bandırma Yıldıztepe'de atılarak Kurtuluş Savaşımız ve emperyalizmi bu topraklarda dize getirdi.
18 Eylül Bandırma'dan sonra hiç kuşkusuz Erdek'in Meydici kurtuluşudur ama onlar silah mücadele etmeden kazanılmış olan kurtuluşlardır. Yani Kurtuluş Savaşı'nın son kurşunu gerçekten Bandırma'da atılmıştır. Bir anlamda emperyalizme karşı verdiğimiz mücadelenin taçlandırıldığı çok muhteşem bir gündür o gün bizim için. O nedenle bizim Genel Başkanımızın yarın burada olması çok anlamlı bir güne denk geliyor. Türkiye'nin Suriye'yle neredeyse bir savaşın eşiğine getirildiği, haksız ve Türk halkını zerre kadar ilgilendirmeyen bir savaşın eşiğine getirildiği bu dönemde barış temalı bir mitingi Bandırma'da gerçekleştirmek çok anlamlı. Gerçekten de okullarımızın açıldığı, evlatlarımızın geleceğinin şekillendiği bu günlerde, yarın Bandırma'nın Kurtuluş Günü'nde Bandırma Cumhuriyet Meydanı'ndan barış seslerinin haykırılması Türkiye'deki evrensel hukuka, evrensel barışa ve Türk ve dünya barışına Büyük Atatürk'ün bize bıraktığı en büyük miras olan ve ulusal dış politikamızın milli temeli olan yurtta barış, dünyada barış şiarına da uygun bir adım olacaktır. Bakın, demin milletvekili arkadaşım değerlendirdi. Değerli arkadaşlarım, Genel Başkanımızın verdiği bir görev nedeniyle ben bir heyetle, bir komisyonla, partimizin Doğu, Güneydoğu Komisyonu diye oluşturan bir komisyonla yaklaşık bir aydan beri Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Ve son olarak da İzmir Milletvekilimiz Oğuz Oyan, Ankara Milletvekilimiz Levent Gök ve Balıkesir Milletvekili olarak benim yer aldığım komisyonla son bir haftada Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa'daydık. Ve 2 gün önce de Suriye sınırında Ceylanpınar'daydık. Size gördüğüm manzarayı söyleyeyim. Ceylanpınar'a indiğimizde her taraftan silah sesleri geliyor. Sınıra gittiğimizde tel örgünün dibinde Suriye topraklarına baktığımızda sol tarafımızda PYD'nin bayrağını gördük. Sağ tarafımızda El Nusra'nın bayrağını gördük. El Nusra. Yani Suriye topraklarında iki tane farklı egemen güç, terörist gruplar hem birbiriyle çatışıyor hem Esad'la çatışıyor. Tablo bu. Ve hemen sınırda bulunan Ceylanpınar Öğretmen Evi'nde 6-7 tane roketatar deliği gördüm. Ve öğretmen kardeşlerimiz orada yemek yiyorlar. Biliyor musunuz? Sınırda her an kurşun sesi, vız oradan kurşun, vız buradan kurşun. Esnaf tedirgin, insanlar tedirgin. Türkiye'de bakın Ceylanpınar esnafını gezdik. Orada sivil toplum örgütleriyle toplantılar yaptık. Gençlerle sohbet ettik. Ben sokakta gençlerle böyle bir forum, gezi formu gibi forum yaptık çocuklarla. Hepsi isyan halinde. Şimdi buradan sormak gerekiyor.
Şimdi biz şunun altını çizmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Suriye'deki Suriye halkının kendi iç sorununu kendi iradesiyle, kendi halkın iradesiyle kendisinin çözmesini biz arzu ediyoruz. Ve bunun hiç kuşkusuz demokratik ve insan haklarına saygılı bir demokratik yöntem içerisinde olmasını arzu ediyoruz. Orada asla kimsenin ölmesini, çatışmasını arzu etmiyoruz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin işi Suriye'nin iç işlerine ayar vermek olmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin işi İran'a ayar vermek olmamalıdır. Suriye halkının kendi içerisinde yaşadığı iç çatışmalara Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz El Nusra'nın yanında ya da ötekinin yanında olamayız. Böyle bir şey devlet. İran resmi açıklama yapıyor. Suriye'ye diyor bir müdahaleyi İslam alemine yapılmış kabul ediyoruz diyor. İran devleti. Ve bizim Dışişleri Bakanımız dünyaya çağrı yapıyor. Gelin Suriye'ye müdahale edin diye. Böyle bir rezil dış politika, böyle çapsız, böyle öngörüsüz ve Türk halkına ihanet eden bir politika görülmemiştir. Ama bu Türk halkına inanıyoruz ki biz buna Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl Irak'ta 1,5 milyon Müslümanın ölmesine yol açan o tezkereye Türk halkı izin vermediyse Suriye'ye bir tezkereye de asla izin vermeyecektir. Türkiye'nin barış güçleri, Türkiye'nin namuslu insanları asla buna izin vermeyecektir. Ve yarın Bandırma'da biz barış diye Cumhuriyet Meydanı'nda inleteceğiz ve barışla Türkiye'nin taçlanması için evlatlarımızın yaşam hakkını, çocuklarımızın yaşam hakkını sonuna kadar savunacağız. Evet, yarın umuyorum bu güzelliği birlikte yaşayacağız. Değerli arkadaşlarım, bir de son olarak şunu söyleyeceğim. Kuşkusuz Türkiye'de bir açılım süreci başladı. Biz de bu açılım süreciyle ilgili biliyorsunuz işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşlerini Doğu illerinde anlatmak için bölgede geziyoruz. Şimdi oradaki Kürt kökenli yurttaşlarımız bize soruyor. Cumhuriyet Halk Partisi açılıma ne diyor? Biz şunu söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 21 tane şu anda kanun teklifi var değerli arkadaşlar. 21 kanun teklifimizi biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin özgürlük ve demokrasi bildirgesi olarak 130 milletvekilinin imzasını taşıyan somut kanun teklifleriyle meclise vermişiz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kadar Doğu ve Güneydoğu sorununda net olan, şeffaf olan bir parti daha bugüne kadar bulunmuyor değerli arkadaşlar. Ve inanın biz bunu Güneydoğu'da, Doğu'da anlattığımızda arkadaşlarımızın hepsi büyük bir şaşkınlık yaşıyorlar. Biz bunları niye bilmiyoruz diye. Çok somut olarak söylüyorum. Türkiye'nin sorunu özgürlük ve demokrasi sorunu. Örneğin %10 olan seçim barajının kaldırılması ile ilgili somut kanun teklifimiz şu anda bizim meclisin gündeminde bulunuyor. Milletvekillerimiz imzalamış. Biliyorsunuz siyasi partilerin iradesinin somutlaştığı yer, yani samimiyet testi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdikleri kanun teklifleridir.
Biz havadan, sudan, meydandan konuşmuyoruz. Bizim tekliflerimiz meclise verilmiş. Siyasi partiler kanunu değiştirelim diye imzalayıp vermişiz. Seçim barajının düşürülmesi için kanun teklifimizi vermişiz. Efendim Diyarbakır cezaevinin müze olması ile ilgili, Sivas Madımak'ın müze olması ile ilgili, özel yetkili mahkemelerin kaldırılması ile ilgili, terörle mücadele kanunun değişmesi ile ilgili, tutuklu milletvekillerinin bırakılması ile ilgili, toplantı gösteri yürüyüşleri yasasının değişmesiyle ilgili, bugün tutuklu bulunan gazetecilerin düşünce suçlularının serbest bırakılması ile ilgili 21 adet kanun teklifimiz demokratik paketi altında verilmiş meclise. Bunun da bir tanesi demokratik paketi olarak izlerseniz kamuoyunda şu anda AKP yeni bir düşünce jimnastiği yapıyor. Şimdi sormak gerekiyor burada. Siz açılım diye başlattığınız süreç neydi? Ne yapacaktınız? Şimdi oradan Kandil'den PKK'nın temsilcileri 15 Ekim'e kadar süre veriyor AKP'ye. Çekilmeyi durdururuz diyor. Ona göre tehdit ediyor. Bizimkiler de şu anda AKP hükümeti yeni toplanıyor. Bir demokrasi paketi üzerinde çalışıyor. Ya siz 6 aydan beri ne yaptınız ya? Türkiye'de açılım diye şarkılar söylediniz, davullar çaldınız, akil adamlar gönderdiniz doğuya, işte bir sürü yandaş topladınız falan filan. Neydi bunun için? Sorarsanız hiç kimse bir şey bilmiyor değerli arkadaşlar. Açılım diye bu sorunu nasıl çözecekleri konusunda 5 tane madde bugüne kadar kimse saymadı. Ama biz saydık. Biz 21 tane kanun teklifi saydık. En sonunda devlet memurlarının Avrupa'daki gibi serbest siyaset yapma hakkı içeren, yani lisede öğretmenlik yapan bir arkadaşımın aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nde ya da AKP'de siyaset yapmasının önünü açabilecek kanun teklifini verdik. Aynı zamanda devlet memurlarının grev yapmasını içeren kanun tekliflerimizi de verdik. Türkiye'nin birinci sınıf demokrasiye, özgürlüklerle tanışmasını sağlayan kanun tekliflerimiz şu anda somut olarak ortada. Biz Türkiye'nin Kürt açılımını, Türkiye'de sadece Kürdistan'a demokrasiyle değil, Türkiye'nin tamamına demokrasi talebiyle çözüleceğini düşünüyoruz. Ve bu sorunun Suriye'de, Irak'ta değil, Türkiye'nin üniter yapısı içerisinde, ulusal bütünlük içerisinde, kardeşlik temelinde, eşit yurttaşlık temelinde çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun yolunu da daha fazla özgürlük, daha fazla demokrasi, daha fazla ulusal bütünlük içerisinde çözmemiz gerektiğini altını çiziyorum. Bu çalışmalarımız devam ediyor. Dolayısıyla ben de sözlerimi burada tamamlarken hem sizlere teşekkür ediyorum hem buradaki değerli arkadaşlarıma bir kere daha teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa da biraz